Merhaba çocuklar. Okullarımız kapandı. Yine uzaktan eğitimle eğitimimize devam edeceğiz çocuklar. Evet çocuklar, Ramazan ayına girmiştik değil mi? Sizinle çok güzel bir Ramazan takvimi hazırlamıştık. Her gün size bir tane hadis verecektim ve siz o hadisi öğrenip takviminize yapıştıracaktınız. Okulumuz tatil olduğu için bunu her gün takip etmem çok zor olacak. Bu yüzden size çok güzel hadisler hazırladım çocuklar. Bakın çocuklar, böyle bir sürü hadisler hazırladım. Sizler annenizle, babanızla, abla ve abilerinizle beraber her güne bir hadis seçip bunu öğrenip takviminize yapıştıracaksınız. Olur mu? Evet çocuklar, bugün sizinle çok güzel bir şey öğreneceğiz. Bugünkü dersimiz eşit kavramı. Evet, bugün eşit kavramı öğreneceğiz çocuklar. Hazır mısınız? Vakit kaybetmeden bir an önce dersimize geçelim. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi sizinle eşit kavramını çok güzel bir şekilde kavrayacağız. Şöyle başlayalım çocuklar eşit kavramımıza. Eşit demek bir şeyin tıpatıp aynısı demektir. Tıpatıp aynısı demektir. Mesela biz renk olarak da eşitleyebiliriz, sayı olarak da eşitleyebiliriz, ağırlık olarak da eşitleyebiliriz, uzunluk olarak da eşitleyebiliriz. Şimdi kısaca buna örnek verelim. Mesela elimde bir sarı kalem var. Bu sarı kalemin eşiti nedir dediğimde gelip de turuncu kalemi koyabilir miyim? İki kalem de birbirinin aynısı ama ben sarı kalemin eşitini bulmak istiyorum. Değil mi çocuklar? O yüzden ne yapacağım? Sarı kalemi getirip koyacağım. Bakın tıpatıp aynı. Yani eşit ne demek? Birebir aynısı demek. Tabii biz eşit derken çocuklar özelliklerini de söylemeliyiz. Mesela renk olarak mı eşitini arıyoruz? Yoksa sayı olarak mı eşitini arıyoruz? Şimdi biz renk olarak eşitini bulduk değil mi? Şimdi elimde kaç kalem var? 1, 2. Şimdi sayı olarak eşitini bulmak istiyorum. 2 tane kalem. Evet. 1, 2. Evet, 2 tane de turuncu kalemim var. 2 sarı, 2 turuncu kalemim var. Ne oldu? 2 kalem, 2 kalem. Yani sayı olarak birbirlerine eşit oldular. Bence çok güzel anladınız çocuklar. Şimdi de uzunluk olarak bakalım çocuklar.
Şöyle elimde bir pipet var. Evet, bu pipetimin eşitini oluşturacağım. Şimdi yanına başka bir pipet koyuyorum. Bakın bakalım. Sizce bu iki pipet birbirine eşit mi? Efendim? Evet, ikisi de pembe renk. Doğru. Renk olarak eşitler. Bravo size. Ama boy olarak eşitler mi? Hayır, değiller değil mi çocuklar? O zaman ben bu pipeti bu pipete nasıl eşitleyebilirim? Önce güzelce ölçerim, değil mi? Şu şekilde ölçerim. Sonra da elime makas alırım ve güzelce boyunu eşitlerim. Evet. Hop. Eşitledim. İşte elimde eşit iki tane pipet var. Bakın ikisi de eşit boyda. Şöyle göstereyim. Evet çocuklar, şimdi de sıvı ile ölçüm yapalım. Evet, bu bardağıma bir ayran koydum çocuklar. Siz de bu ölçümü evde yapabilirsiniz. Şimdi bu ayran nereye kadar gelmiş? Buraya kadar. Şimdi bu bardağa da eşit miktarda ayran dolduracağım. Şimdi önce biraz dolduralım. Evet, şimdi bu bardaktaki ayranla bu bardaktaki ayran eşit mi? Aferin, bildiniz, eşit değil. Aferin çocuklar. Aynı hizada olmaları gerekiyor değil mi? Hadi eşitleyelim. Evet, dolduruyorum ayranımı. Evet, eşit oldu mu? İyice yakınlaştıralım. Evet, eşit oldu değil mi çocuklar? Sanki şu birazcık az mı oldu ne? Biraz daha koyalım. Evet, şimdi bakalım. Evet, şimdi tam eşit oldu değil mi çocuklar? İşte çocuklar, eşit kavramı birbirinin aynısı demektir. Ya şimdi eşit kavramı ile ilgili derslerimizi yapmaya başlayalım. Evet çocuklar, bu dersimizde buradaki canlıları ve nesneleri sayacağız ve aynı şekilde eşit yapacağız. Evet, burada ne var? Örümcek, araba ve ayıcık. Öncelikle size şöyle bir kağıt vermiştim çocuklar. Bakın buradaki varlıkların aynısı var değil mi?
Şimdi biz hem örümceği sayacağız, hem varlık olarak hem de sayı olarak buraya eşitini yapacağız çocuklar. Evet, sayalım bakalım örümceğimiz kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane örümcek. 6 tane örümceğin eşiti nedir çocuklar? 6 tane örümcektir değil mi? O zaman ben bu kağıttan hangisini keseceğim? Örümceğin eşitini bulmak için örümcek keseceğim değil mi? Kaç tane keseceğim? Bildiniz, 6 tane keseceğim. Nasıl kesiyoruz çocuklar? Çok fazla ince detay yapmanıza gerek yok. Şu şekilde kenarından şöylece kesiyorum. Evet. Bakın böyle kenarından kestim. Evet, şimdi örümceklerimi yapıştırıyorum ve 6 tane örümceğe eşit 6 tane örümcek yapıyorum. Evet, hemen başlayalım. 1, 2, 2, evet, kaç tane yapacaktık? 3. Siz de benimle birlikte sayıyor musunuz çocuklar? Aferin size. 4. Yapıştırıcımı sürüyorum. Çok güzel bir şekilde yapıştırıyorum. 5 ve 6. 6 örümcek eşittir 6 örümceğe. Evet, peki arabalar neye eşit çocuklar? Yine araba bulacağız değil mi? Kağıdımızdan arabayı bulup arabayı keseceğiz. Tabii ben önceden kestim, hazır ettim çocuklar. Yapıştıracağım malzemeleri. Evet, sayalım bakalım arabamız kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane araba. 5 tane araba. Kaç tane arabaya eşit çocuklar? Duymadım. Evet, bildiniz. 5 tane arabaya eşit. 1, 2, 3, 4. Birazcık yamuk yapıştırıyorum çocuklar. Kusuruma bakmayın. Tamam mı? Ve 5.
Evet, 5 tane araba neye eşit çocuklar? 5 tane arabaya. 6 tane örümcek 6 tane örümceğe eşit. 5 tane araba 5 tane arabaya eşit. Peki ayıcıklar neye eşit olacak? Yine ayıcık bulacağız değil mi çocuklar? Ve kaç tane bulacağız, eşitleyeceğiz acaba? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, kaç tane ayıcığımız varmış çocuklar? 8 tane. 8 tane ayıcık neye eşit? 8 tane ayıcığa eşit. O zaman buraya kaç tane ayıcık yapıştıracağız? 8 tane. Hemen yapıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet çocuklar, 8 tane ayıcık 8 tane ayıcığa eşit. Çocuklar, biz eşit kavramı çalışırken özellikleri belirtmeliyiz. Mesela bir şeyin rengine göre mi eşitini bulmalıyız? Sayısına göre mi? Boyuna göre mi? Küçüklüğüne göre mi? Bunların eşitliğini bilmemiz lazım. Tamam mı? Soruları ona göre cevaplamamız gerekiyor. Buradaki sorum benim size hem varlıkların aynısı olacak hem de sayıca eşit olacak çocuklar. Evet, bence bu eşit dersini çok güzel çalışacaksınız. Bu videoyu izledikten sonra bence hiç kimseden yardım almadan güzelce kendiniz çalışabileceksiniz bence çocuklar. Evet, şimdi diğer dersimize geçelim. Evet çocuklar, şimdiki dersimizde böyle bir sayfamız var. Sayfamızda kelebeklerimiz var. Kelebeklerimizin kanatlarında benekler var. Evet, bu benekleri renkli yaptım çocuklar.
Çünkü hem renk olarak hem de sayı olarak eşitlemenizi istedim. Bu kanatta hangi renk ve kaç tane benek varsa bu kanada da o renkten ve sayısı kadar benek yapmanızı istiyorum. Yani bu kanattaki benekle bu kanattaki benek eşit olacak çocuklar, tamam mı? Yine size şöyle bir sayfa vermiştim. Bu sayfadaki bütün benekleri bence önce kesin. Ondan sonra bu dersinizi yapmaya başlayın, olur mu çocuklar? Ben tabii ki önceden kestim, hazırladım beneklerimi sizinle daha hızlı ders yapabilmek için çocuklar. Evet, hadi başlayalım bakalım. Bu kelebeğimizde turuncu bir benek var. Kaç tane? Bir tane. O zaman bu kanada da hem turuncu hem de bir tane benek yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdım. Şimdi sıra geldi diğer kelebeğime. Bu kelebeğimde sarı benekler var. O zaman ben hangi benekten yapıştıracağım? Sarı benekten yapıştıracağım. Hadi bakalım sayısını da öğrenelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sarı benek yapıştıracağım bu tarafa. Hem bu kanat hem de bu kanat aynı sayıda ve aynı renkte benek sahibi olacaklar ve eşit olacaklar değil mi çocuklar? Hadi bakalım yapıştıralım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, hem aynı renk hem de aynı sayıda kanatlarda benek oldular. Eşit oldular değil mi çocuklar? Şimdi diğer kelebeğimize bakalım. Evet çocuklar, bu benekler pembe renk ama kamerada sanki biraz kırmızı gibi çıkıyor. Ben pembe diyeyim size, tamam mı? Pembe renk benekleri buluyoruz ve sayısını belirliyoruz. 1, 2, 3. 3 tane pembe benek. Hemen yapıştırıyorum. 1, 2, 3. 3 tane pembe benek. Evet, eşit oldular değil mi? Bu kanatta da 3 tane pembe benek var. Bu kanatta da 3 tane pembe benek var. Yani eşitler değil mi çocuklar? Sıra geldi bu kelebeğimize.
Bu kelebeğimizde hangi renk benek var çocuklar? Siz söyleyin bakalım. Aferin, mavi renk benekler var. Kaç tane var? Hemen öğrenelim, sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane benek eşit olması için buraya kaç tane mavi benek yapıştıracağım çocuklar? Söyleyin bakalım. Duymadım. Evet, 4 tane sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane benek yapıştırdım. Hem renk olarak hem de sayı olarak eşit oldular. Sıra geldi bu kelebeğime. Bu kelebeğimin kanatlarında hangi renk benek var çocuklar? Kırmızı. Bravo size. Çok akıllısınız, çok zekisiniz yavrularım benim. Evet, sayalım bakalım. Kaç tane kırmızı beneğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kırmızı beneğimiz var. Eşit olmaları için bu kanada kaç tane kırmızı benek yapıştıracağım çocuklar? Aferin, 6 tane kırmızı benek yapıştıracağım. Hemen yapıştırıyorum. 1, 2, böyle biraz uzak oldu. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 benek bu kanatta, 6 benek bu kanatta. Eşit oldular değil mi çocuklar? Hem renk hem de sayı olarak eşit oldular. Şimdi gelelim son kelebeğimize. Son kelebeğimizin kanadındaki benek hangi renk çocuklar? Yeşil, aynı kendisi gibi değil mi? Yeşil benekleri var. Sayalım kaç tane beneği var çocuklar? 1, 2. Evet, 2 tane benek var. Hemen bu kanadına da 2 tane yeşil benek yapıştırıyoruz. Evet, 1, 2. Evet, çok güzel oldu. Kelebeklerimizin kanatlarını hem renk hem de sayı olarak eşitledik çocuklar. Bu dersi de kendi başınıza yapacağınıza çok inanıyorum. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum çocuklar. Evet çocuklar, bugün eşit kavramını öğrendik. Bence sizler de çok güzel kavradınız. Derslerinizi de çok güzel çalışacaksınız eminim. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.